Herkese merhaba. Benim adım Yunus. Hani biz Minecraft serisi falan çekiyorduk. O battı. Silmek zorunda kaldım modlar yüzünden. Modlarda bir karışıklık oldu. Ve ben de silmek zorunda kaldım. Tekrar yükleyeceğim. Onun dışında online oyunları çekeceğiz. Onu duyurmak için gelmiştim. S2 Team Fortress. Bir de Wolf Team'i çekeceğiz. Şöyle çekeceğiz. Eğlencelik yönünden arada sırada öyle canımız sıkıldığında. Mars olabilirdi. Az önce sildim. Şimdi S2 yüklüyorum altta. Onun dışında fazla bir şey yok. Tolga ile Mahmut hiç video getirmedi biliyorum. Ama fakat onlar da getirecek. O Tolga S2'yi tanıtabilir. Önce tanıtacağız. Online oyunların marketini göstereceğiz. Bilmediğiniz çoğu oyunu. Sonra map'leri tanıtacağız. Sonra taktiksel birkaç şey gösterebilir Tolga. Çünkü S2'yi bana Tolga tanıttı. Team Fortress'ı bana Tolga tanıttı. Onun dışında ben online oyunlarda video çeken kişi olmayacağım asla. Çünkü bilgisayarım laptop çok kasar. Çok, hem de çok çok kasar. Onun dışında hiçbir şey yok. Yani bir şey diyemem. Sessiz konuşuyorum, annem rahatsız oluyor. Yoğun video çekemiyoruz çünkü çok ödevler var. Kasıyor. Ve onun dışında bir şey yok. Bye bye. Kötü bir son oldu aslında. <laughs> Bye bye.